İslam büyüklerinin ölümle ilgili sözleri var. Yani öyle şeyler söylemişler ki, ölümü öyle çok anlatmışlar ki, tabii dünyada yaşarken ve de öyle yaşıyorlar ki ölümü. Yani insan hani biz işin neresindeyiz kısmında kalıyor. Yani onlar da bir insandı, biz de insanız. Her özelliğimiz aynı. Tabii onların makamları çok yüksek, Allah Teala'ya bağlılıkları çok yüksek. Peygamberler tabii ki de olanlar da var. Allah dostu olarak ya da Peygamber Efendimiz'i görenler, sahabeler, onları görenler, tabiinler de var. Ama gerçekten onların yaşantısı olarak kabiri, mahşeri, kıyameti, ahireti, yani bunların hepsini gerçekten çok iyi şekilde dünyada çalışarak, Allah Teala'yı ibadet ederek, itaat ederek, hani emirlerini ne kadar yapabilirim, yasaklarından ne kadar kaçınabilirim, hep onun derdinde olarak yaşamışlar ki ondan dolayı ölümden, ahiretten, kabirden, kıyametten nasıl olacağıyla ilgili hesaplardan çok fazla korkmuşlar. Mesela burada söylenmiş İbn Sirin'in yanında büyük bir zat, ölüm anıldığı zaman bütün azaları sanki hayatiyetini kaybetmişçesine dona kalırdı. Yani şeyden kesiliyorlar. Ya hani ölüm mü, hani bize de gelecek, hani ne olacak halimiz diye kalıyor yani insan öyle. Ha bize ölümden bahset, biz herhangi bir ortamda ölümden bahsettiğimiz zaman genelde bize diyorlar ki ya şimdi Sofi burada bundan bahsetme ya şimdi boş ver yani. Aslında ne kadar önemli. Şimdi buralarda zaten gelecek şimdi o. Mesela şurada söylenmiş, Hasan Basri'nin sohbetlerine devam ederdik diyor. Ebu Hani Eş'as anlatıyor bunu. Sohbetlerinin konusu daima diyor cehennemdi, ahiretlik olaylar ve ölümü anmak oluyordu. Her zaman bunlardan bahsediyordu diyor Hasan Basri Hazretleri. Hazreti İsa Aleyhisselam ne demek ya? Rabbimizin peygamberi yani. Yanında ölümden bahsedilince vücudundan ter yerine kan damlardı denmiş. Ya nasıl bir şeydir yani? Hazreti İsa Aleyhisselam yani peygamber. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın yanında ölüm ve kıyametten söz edildiğinde Davut Aleyhisselam ne demek yani? Mafsalları birbirinden ayrılma derecesine gelir. Öyle ağlar ki ve Allah Teala'nın rahmetinden bahsedilince kendine gelirdi diyor. Şimdi Rabbimizin korkusundan nasıl ağlıyorlar, nasıl ne durumdalar peygamberler, Allah Teala'yı en çok bilenler. Ama ne durumdalar işte. Biz o kadar cahiliz ki cahil cesaretiyle devam ediyoruz yani hayatımıza. Rebi bin Hüseyin evinde bir kabir kazmıştı.
Ben mesela söyledim önceden ya hani bir şey yaptırayım, mezar taşımı yaptırayım. Evdeyken evlenmeden önce söylemiştim. Ya mezar taşımı yaptırayım, yazdırayım üstüne. Hüvel Baki, Muharrem Yücekal, işte adı, soyadı, baba adı Resul, doğum tarihi işte 92 falan. Onları oradan dedim yazdırayım. Ölüm tarihi kalsın, ruhuna Fatiha. Böyle dedim yazdırayım. Evimin, yani kendi odamın yatağın hemen böyle yakınında her gün görebileceğim bir yere onu koyayım ki şöyle yapayım. Yani ya bak sen burada ana babana razı olmadığı şekilde konuşmalar yapıyorsun. Anne babana şöyle şöyle şeyler konuşmalar yapıyorsun. Bak mezar taşın hazır. Mezar taşın hazırlanmış ya. Ne yapıyorsun sen? Çabuk git özür dile. Çabuk git gönüllerini al. Çabuk git bir hediye al, bir gönüllerini al, bir şeyler yap. Fabrikada mı? Okulda mı? Herhangi bir yerde mi? Bak sen burada bu adama böyle konuşmaman lazımdı. Bak burada bu hak oldu. Bak mezar taşın hazır ya. Ne yapıyorsun sen? Kendimi sürekli bir muhasebeye çekeyim ki hani ölümü hatırlamam lazım ki ona göre günahlardan pişman olmam lazım. Yani en azından öyle bir şey yapmayı çok düşündüm. Hatta mezarcı olan çocukla da konuştum. Bir kardeşim, yani mezar taşını yapacak olan mermerci bir kardeşim Berker diye. Çok da güzel bir kardeşimdir. Dedim kardeşim böyle böyle bana dedim bir mezar taşı lazım. Abi Allah rahmet eylesin, kim öldü ya diyor. Başınız sağ olsun falan. Dedim yok kimse ölmedi dedim ya. E abi kime yaptıracaksın dedi. Nasıl yani kim ölmedi falan. Hani eskiden ölmüş birinin mi dedi hani mezar taşı yenilenecek falan. Dedim yok ya eskiden ölmüş biri de değil. Daha ölmedi dedim. Nasıl ölmedi ya abi diyor. E dedim ben kendime yaptıracağım ya. Abi manyak mısın ya diyor. Kendine diyor mezar taşı mı yaptıracağım? Yani dedim yaptıracağım yani. Hani benim böyle böyle belli bir düşüncem var. Ona göre ölümü hatırlamam lazım. Daha çok eski bir mevzu değil yani. Geçen senelerin mevzusu yani. Falan dedi abi ayak ucu da istiyor mu dedi. Dedim ayak ucu nasıl oluyor? İşte kadınlarda ayrı, erkeklerde çam dedi oluyor falan. Dedim yok ayak ucuna gerek yok. Dedim baş olsaydım yeter falan. Öyle konuştuyduk. Parasını falan anlaştık hatta dedi ben yardımcı olurum da sana falan diye de konuştuk yani öyle bir durumu. Dedim neyse veririz Allah'ın izniyle hani falan. Bu sefer annem dedi hayatta ben dedi onu eve sokmam. Ya neyse şimdi evlendik. Hadi kendi evimize geçtik falan. Bu sefer diyor ki hanım diyor sakın diyor eve öyle bir şey getirme. Kaldı kaldı yani. Bir yaptıramadık ama kafamda yani böyle bir şey oluyor ya yatağın başında komodin. Komodin deniyor değil mi o çekmeceli? Komodinin böyle bir arka tarafına böyle köşeden her gün benim böyle göreceğim bir yere oraya bir koymam lazım yani. Benim kafamda o. Neden? Bak yani büyükler zaten o şekilde bak nasıl yapmış ya böyle bir mezar taşını yaptırmayı düşününce bize deli diyorlar. Ama asıl şeyler büyüklerin yaptığı dünyada yapmış olduğu şeyler ona denk geliyor zaten hatırlamaya. Rebi bin Hüseyin evinde bir kabir kazmıştı diyor.
Ya biz taşı koysak millet deli diyor bize. Şeyi herhalde evin içine bir şey katsak yani tabii kaçıncı katta oturduğuna bağlı. Alt komşuya gireriz yoksa diğer türlü. Her gün birkaç kez buraya girer kabrine. İçinde ölümü zikreder. Bak öleceğim, buraya gideceğim. Bak nefeslerim sayılı, az kaldı. Neyin derdindeler yani? Bir an olsun kalbimden ölümü hatırlamak çıksa kalbim bozulur derdi diyor. Yani ne insanlar gelmiş geçmiş yani. Başka bir yerde bu çok güzel bir söz. Ben bunu gerçekten çok beğendim. Mutarrif bin Abdullah bin Şıhır'a şöyle diyordu diyor. Şu ölüm var ya servet sahiplerine, değil mi? Nelerim var yani, değil mi? Nelerim var. Hayatı zehir etti. Niye? Ne kadar milyar dolarlık adam da olsan artık 5 kere kalp ameliyatı da yaptırsan, var ya bir tane Rockefeller mi adam öldü ya. 5 tane kalp ameliyatı, 3 tane dalak, 2 tane böbrek, ne bileyim akciğer, karaciğer, ne var ne yok değiştirdi, değiştirdi ama gene de öldü. Yani hayatı zehir etti. Bir zaman sonra paran geçmiyor. Ambulans tutsan evin önüne parasıyla gitsen yetişsen ya hastane kiralasan senin yanına hemen hastanenin yanına bir evini koysan gene de öleceksen ölüyorsun. Belli bir nefes vaktimiz gerçekten sayılı. Hayat o yüzden zehir etti diyor hayatı. Öyleyse diyor ölüm olmayan yer için servetler hazırlayın. Ahirette ölüm yok. O yüzden orası için servet yani amelimizi o kadar çok güzel hazırlamamız lazım ki ebedi bir hayata gidiyoruz çünkü. Orası için gerçekten asıl hazırlığı orada yapmak lazım. Buradan biz bir tatile gideceğimiz zaman bile bavulu şöyle hazırlayalım, ya şunu unutmayalım, aa bunu bu kalmasın falan, ne kadar hazırlığımız var. Bir tatil yani bir hafta. Bir hafta yani. Bir yıl gidecek olsak ne kadar farklı? 5 sene gidecek olsak neleri toplar, nelere veririz ikinci ele. Evi artık kapatmamız lazım. 5 seneden eşya çürür yani. 10 sene, 20 sene, 50 sene yani bir daha hiç gelmeyeceğim bir yer olsa ebedi bir hayata neler hazırlamak lazım. O yüzden yani ölüm olmayan yer için servetlere hazırlamak lazım. Dünya için değil. Bu da gerçekten çok güzel. Bunu da not aldım buraya. Düştüm. Ebu Süleyman Darani radıyallahu anh anlatıyor. Ümmü Harun'a diyor ki radıyallahu anh, ölümden hoşlanır mısın? Kendimize bakalım. Biri gelse bize sorsa, ben mesela soruyorum şimdi. Ölümden hoşlanıyor musun? Bana da biri gelse sorsa ölümden yani Rabbimize kavuşacağız tabii ama ya bu kadar da günah var. Öyle deriz ya. Şimdi hani yüzümüz yok yani gitmeye. O da hayır dedi diyor. Hani gene mübarek zatlar yani bunlar, büyük zatlar. Hayır dedi. Neden diye sorunca çünkü bir adama karşı diyor koysam, bir adama misal veriyor. Bir adama ben karşı koysam.
Bir daha onunla karşılaşmak istemem diyor. Yani normal misal olarak yani bir adama karşı koysam onunla karşılaşmak istemem. Yani sıkıntılı bir durum. Ben şimdi diyor Allah Teala'ya isyan eden biri olarak, o kadar isyan eden derken onlar küçük günahı da büyük gibi sayıyor yani. Hani o kadar diyor günahımız var, eksiğimiz var, hatamız var. Ya bunu nasıl bir zata karşı işleyerek biz böyle günah işleyerek nasıl yani diyor. Beni ona ulaştıracak olan ölümü nasıl isteyebilirim ki diye cevap verdi. Yani gerçekten onlar ölümü öyle çok düşünmüşler ki yani günahlardan o kadar çok şey durumdalar ki pişman durumdalar. Ben bunu nasıl işledim Allah Teala'ya karşı? O kadar beni yaşattı, nefes verdi. Hayatımı böyle bu şekilde fazla fazla verdi her şeyimizi. Biz ama ona karşı, Rabbimize karşı ne kadar nankörken. İnsan ne kadar nankör yani. Ama ölümü nasıl isteyebilirim ki demesi tam da bize uyan bir şey. Biz nasıl isteyeceğiz? Onlar nasıl mübarek zatlar, biz neredeyiz yani işin? Ne kadar gerisindeyiz. Rabbim bizlere, cümlemize yani cümlemize en başında hakkıyla biz ne için yaratıldık? Rabbimizi tanımak, kulluk görevini yerine getirmek için değil mi? Rabbimize ibadet için. Yaratılma gayemiz de bu. Ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor ya Rabbimiz insanları ve cinleri. Bizim ne olursa olsun en başında her zamanki duamız Rabbimize, cümlemizi Rabbimize hepimiz hakkıyla ibadet edebilmeyi, itaat edebilmeyi Rabbimiz cümlemize nasibi müyesser eylesin. Bu bayram günlerinin hürmetine. Amin.